En yüce olduğuna inandığımız, ol deyince öldüren, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Allah'a, Kur'an'a, Vatan'a ve bayrağa yemin olsun. Şehitlerin, gazilerin ve başbuğum emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak komünizme, faşizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes ve son memlekete kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. Başaracağız. Ve başaracağız. Ey Türk! Üstte gök çökmedikçe, atlayağın yer delinmedikçe, senin elini ve töreni kim bozabilir? Titre kendine dön.